Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'e yeni gelen ürünleri incelemeye gidiyoruz. Videomu izleyip de kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak burada Eti markasının yer fıstıklı gofretleri var. Bu şekilde. Fiyatları dokuz buçuk lira. Ülkenin şekersiz gofretleri de gelmiş. Şöyle fındıklı. Fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Ve şöyle dev yumuşak şekerler var. Kolalı. Bunların fiyatı otuz dört lira elli kuruş. Şöyle Eti Krakslar yedi lira. Eti badem krakerler dokuz buçuk lira. Şöyle kakao kremalı mozaik bisküviler var. Bunlar da on iki lira. Aşağı tarafa bakalım. Burada bonbon şekerler var. üç yüz yetmiş beş gram ve fiyatları kırk dokuz lira elli kuruş. Ve şöyle oyuncaklı drajeler gelmiş. Bu şekilde. Fiyatları da yirmi yedi lira elli kuruş. Şöyle Doktor Oetker markasının instant mayaları var. Beşli paket ve fiyatları yirmi iki lira elli kuruş. Bir de şöyle Cafe Crown markasının tahinli Türk kahveleri var. yüz gram. Fiyatları da yirmi yedi lira elli kuruş. Ve şöyle protein cipsleri de gelmiş. Bunların fiyatı yazmıyor. Şöyle kahve topları var çikolatalı. Fiyatları on dokuz lira elli kuruş. Burada da Eti pizza krakerler var. on bir lira. Şöyle Ülker Saklıköy buğdaylı bisküviler üçlü paket yirmi dokuz lira elli kuruş. Ve şöyle Eti Burçak kakao kremalı bisküviler var. Bunlar da üçlü ve fiyatları otuz yedi lira elli kuruş. Şöyle Haribo yumuşak şekerler gelmiş. iki yüz gram ve fiyatları yirmi dört lira elli kuruş. Şöyle çilekli gofretler var. Bunlar da on altı lira elli kuruş. Aşağı tarafa bakalım. Burada da iki buçuk kilogramlık pilavlık bulgurlar var. Fiyatları kırk dokuz lira. Şöyle Ülker sandviç bisküviler var. Zeytinyağı aromalı. Fiyatları yirmi altı lira elli kuruş. Şurada da çizik krakerler var. yüz yirmi gram. Bunların da fiyatı yirmi altı lira elli kuruş. Ve şöyle Torku'nun kakaolu fındık kremaları var. dokuz yüz yirmi gram kavanozlarda. Fiyatları da yüz yirmi dokuz lira. En alt tarafa bakalım. Burada da dolgulu kurabiyeler var. İzmir bombası. Bunların da fiyatı otuz iki lira elli kuruş. Şöyle Eti Burçak limonlu bisküviler var. Dörtlü paket ve fiyatları kırk iki lira elli kuruş. Ve şöyle oyuncaklı yumurtalar. İçerisinde üç adet var sanırım. Fiyatları da on dokuz lira. Bir de şöyle kornişon turşular var. Bunların da fiyatı yazmıyor.
Şimdi de soğuk dolap ürünlerine geçelim. Dost markasının az yağlı bidon yoğurtları gelmiş bu şekilde. Şöyle iki kilogram. Fiyatları da altmış iki lira elli kuruş. Ve yine aynı markanın laktozsuz yoğurtları da var. Bunlar da yeni gelmiş yedi yüz elli gramlık yoğurtlar. Bunların da fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Buradan devam edelim. Burada da yine Dost markasının bir ayranı var. Bunlar daha büyük normalde satılanlardan. bir nokta iki yüz gram. yüzde bir nokta iki yağlıymış ve fiyatları kırk iki lira elli kuruş. Şöyle Sek markasının taze peynirleri var. Şöyle yüz elli gram. Fiyatı da otuz altı lira elli kuruş. Ve şöyle İçim markasının kefirleri gelmiş. Şöyle laktozsuz var, bir litrelik, fiyatı kırk yedi lira elli kuruş. Bir de şöyle orman meyveli var. Bu da bir litre ve fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. Aknaz markasının yarım yağlı tost peynirleri de var. Şöyle bakalım hemen. Bunlar da bir buçuk kilogrammış. Fiyatları da iki yüz elli dokuz lira. Yine aynı markanın lor peynirleri de var. Şöyle bir kilogramlık paketlerde. Fiyatı da elli dört lira elli kuruş. Ve burada Binvezir markasının eritme peynirleri var. bir kilogrammış bunlardan. Yarım yağlı bir peynir ve fiyatı da yüz doksan dokuz lira. Şu yan tarafta da yine Binvezir markasının bir peyniri var. Hemen bakalım. Şöyle. Bu da tam yağlı taze kaşar peyniriymiş ve bir kilogram. Fiyatı da iki yüz yirmi dokuz lira. Ve şöyle tahıllı meyveli içecekler var. iki yüz elli mililitre ve fiyatları on sekiz lira elli kuruş. Şöyle Sek markasının ayranları gelmiş. Bunlar da az yağlı bardak ayran. Fiyatları da altı lira. Süper Fresh markasının şöyle pizza tostları da gelmiş. Bunlar dondurulmuş ürün. İçerisinde iki adet var. Fiyatları da otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş. Bu ürünü de yeni görüyorum. Hemen size de göstereyim. Banvit markasının piliç yaprak dönerleri. Dondurulmuş yine bu da. yedi yüz gram ve fiyatı yüz elli lira. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.